Bu aşk böyle bitemez. Bırakma, terk etme beni.
Sen şimdi cezaevinde yalnızsın ya. Sakın bana tutulayım falan deme, olur mu?
Tamam, tutulmam, korkma.
Bu aşk böyle
Bir resim çektireyim mi senin için, ister misin?
Yok. İstemem resim falan. Sen de benden isteme.
Bırakma, terk etme beni.
Dünyanın en çirkin kızını düşün. İşte o Mavi.
Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere.
Ben de çirkinim zaten. Ne güzel işte. Birbirimizi bulduk en sonunda.
Ya canını alırsam senin? Korkmuyor musun?
Hayır. Ölümüm senin elinden olsun zaten. Ben buna razıyım.
Aşk ve Mavi yarından itibaren her gün dört farklı saatte T R T Yedek Kanal Dizi kanalında.